Michael Jackson'ın dünyaca ünlü Smooth Criminal şarkısında tam 42 defa geçen ‘Annie, are you okey?’ cümlesinin sırrını biliyor muydunuz? Birçoğunuzun Eni vici vokki olarak bildiği o meşhur cümlenin orijinali ‘Annie, are you okey'dir? Yani Annie, iyi misindir? Peki hiç düşündünüz mü, kim bu Annie? 1930'larda Paris'teki meşhur Sein Nehri'nin kıyısına vurmuş kimliksiz bir genç kız cesedi bulunur. Yapılan otopside kızın 16-17 yaşlarında olduğu ve intihar ettiği anlaşılır. Morg doktoru kızın huzurlu tebessümünden çok etkilenerek yüzünün bal mumundan bir kalıbını alır. Kalıbı duyan oyuncak üreticileri kızın yüzünün PVC'den kopyalarını üretir ve bazı oyuncaklarda kullanır. İsminin Annie koyulduğu ve kızın yüzüne sahip olan oyuncak bebekler o yıl Avrupa'da en çok satan oyuncak olur. 1958 yılında Amerikalı doktor Peter Safar ağızdan yapılan suni teneffüsü keşfeder ve bunun eğitimi için kullanmak üzere Annie bebeği sipariş eder. Tüm dünyada suni teneffüs eğitimleri için aynı model cansız mankenler kullanılmaya başlar ve hepsinin yüzü Parisli Annie'nin yüzüdür.